Merhabalar. 2015 Haziran ayında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1400 yıl önce haber verdiği bir olay daha günümüzde gerçekleşti. Jüpiter ve Venüs tek bir parlak yıldız olarak birleşti. Betlehem yıldızı görüldü. Betlehem yıldızı Hz. İsa'nın doğumunda da görülmüş ve İncil'de de yer almıştır. Bir hadiste şöyle bildirilir. Hazreti Mehdi geldiğinde doğudan bir yıldız, Betlehem yıldızı doğar ve ayın ışık verdiği gibi ışık verir. Daha sonra iki ucu neredeyse birleşinceye kadar sarkar. Gökte bir renk oluşur ve ışık her iki ufkunda da yayılır. Yıldızlar kendi ışığını ürettiği için ufuk çizgileri yoktur. Demek ki gezegenlerin ufuk çizgileri olur. Hadiste bildirilen tüm bu özellikler Betlehem yıldızını anlatmaktadır. Peygamberimiz 1400 yıl önce Betlehem yıldızının çıkışını, Hazreti Mehdi'nin gelişini haber verdiğini söylemiştir.